Ankara Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Ligi'nden herkese mutlu hafta sonu dileriz sevgili seyirciler. Şu anda karşımızda Forza'nın iki önemli oyuncusu var. Solumuzda Ömer, sağımızda da Enis var. Enis'in bugün takımına birçok gollük katkısı vardı. dört sıfırlık üstünlük ile pozitif engeli de aşmayı başardılar. Maç sonu yorumunuzu alalım sizden.
Öncelikle kendi takımım başta olmak üzere rakip takımı da tebrik ederim. Gayet güzel bir maç oldu centilmence. E, günün anlam ve önemine yakıştı. E, oyuncu arkadaşlarım da ayağına sağlık. Onlar da güzel bir maç çıkardı. Benim ufak bir sakatlığım vardı. Risk aldım. Ama nüksetti. Riske atmadık. E, oyundan çıktık. Ona rağmen arkadaşlarım mücadelesine devam etti. Tebrik ederim. Enis abiye sözü bırakmak istiyorum.
Ee, öncelikle rakip takımı da tebrik ediyorum. Çok centilmence güzel bir maç oldu. Ee, güzel bir galibiyet oldu bizim için. Kendi adıma da goller attığım için mutluyum. Kazanmaya devam etmek istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ömer abi size de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kalan mücadelenizde başarılar dilerim. İyi günler.
Teşekkür ederiz.